Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah hamd, Resulüne salatu selam olsun. Evet, geçmişlerimize rahmet olsun. Yaşayanlarımıza Cenab-ı Hak iman ve Kur'an dairesinde hayırlı uzun ömürler versin, sıhhat ve afiyet içinde. Sevgili dostlar, Ramazan-ı Şerif'in şu anda artık ikinci gününü de e, bitirdik. Üçüncü teravihi de e, eda ettik çok şükür. Şimdi e, kısmet olursa Ramazan-ı mübarekle ilgili olmak üzere e, Ramazan orucunun hangi noktalarda hikmeti var idi? Bunun üzerinde duruyorduk. Evet, e, bunlardan e, mektubattan e, devam ediyoruz. E, dördüncü nükte olarak da nefsin terbiyesine bakıyor. Bakan nedir? Oruç. Yani nefsimizin terbiyesi nasıl terbiye ediyor bir bakalım. Onu tahlil edelim beraberce. Malum haliniz e, her insanda nefis var. Nefsin olmadığı hiçbir kul yok. Evet, insanın meleki tarafı var ve bir de tam tersi şeytani yönü var. Evet, şeytani yönünü içimizdeki nefis e, temsil ediyor. E, Rabbani yönünü, efendim meleki yönünü ise e, kalbimiz, evet, o güzel duygularımız e, temsil ediyor. E, şüphesiz ki içimizde bulunan nefis kendini hür ve serbest ister ve öylece e, kabul eder. İstediği gibi yaşasın, serbest olsun, hür olsun, özgür olsun, herhangi bir yerden bir emir almasın, herhangi bir boyunduruğun altına girmesin, bir kanunla, bir nizamla, bir intizamla, bir düzenle e, çerçeve kurulsun istemiyor. Böyle bir nefsimiz var. Hatta öyle ki e, gerçekte olmadığı halde kendisinde bir rubiyet tevehhüm eder. Ne? Nefis. Nefis öyle olmadığı halde kendisinde bir Rablık, rubiyet e, telakki eder ve istediği gibi yaşamayı, başıboş hareketi de fıtri olarak arzu eder. E şimdi biz e, bu nefsi kendimiz içimize koymadık. Buraya yerleştirmedik. Evet, bu nefsin bizim içimize konulmuş olması sevgili dostlar, e, şüphesiz ki şu noktadan oldukça önemli. Yani mesela hayvanlara, hayvanlara e, şeytanlar musallat olmadığı için, onların meleki bir yönlerinde bulunmadığı için onların yeri sabit. E, meleklere de yine şeytanlar musallat olmadıkları için onlara e, müdahale edemedikleri, onlara ihva veremedikleri, onları yönlendiremedikleri için de meleklerin e, efendim şeyin ne kadar yüksek de olsa makamları sabittir. Evet, onların e, makamları da sabittir. Ama insanda bir e, nefis gibi insanı kötülüğe sevk eden bir duygunun olması. İki, onun e, ciddi anlamda iyi bir arkadaşı olan e, şeytanın da bulunması, ikisinin dost olması ve insanı e, imandan, İslam'dan, Kur'an'dan, doğruluktan, dürüstlükten, çalışkanlıktan, nezaketten, nezafetten, yani tüm iyi şeylerden ve güzel şeylerden ve hayırlı şeylerden uzaklaştırmak için ellerinden geliyor olanı yapmalarından dolayı insanın işte makamı sabit değil. İnsan e, zaman zaman o nefsin ve şeytanın e, istek ve arzularına uyduğu takdirde, daha önce de bir dersimizde ifade etmiştik, esfeli safiliğine, alçakların en alçağına düşebiliyor. Ama imanla, efendim güzel ahlakla, İslam'la, İslam'ın gör, öngördüğü ve emrettiği o doğrulukla da e, melekleri bile rahatlıkla geride bırakabilecek bir pozisyonda yükseliyor.
Yani böyle bir durumumuz var. İşte ne olursa olsun. Yani o zaman niye koymuş Cenab-ı Hak bu nefsimizi, e, nefsimizi bizim içimize? O kötülükleri isteyen nefsi içimize koymuş. İşte bizim e, makamımızın sabit olmaması için. Yani yükselme şansı ona bağlı. Yani eğer e, şöyle söyleyeyim, e, diyelim ki bir sporcu, bir efendim boksörü düşünün. Boksör e, giriyor e, efendim e, spor salonuna, asılmış olan şeyler var, kum torbaları var. O kum torbalarını ne kadar vurursa o kadar kasları güçleniyor. Aynı tarz içerisinde sevgili dostlar, insan da o nefse, kötülüğü isteyen nefsin emir ve isteklerine, arzularına hayır dediği anda bir yumruk vurmuş oluyor. Diğer tarafta şeytana da hakeza o yumruğu indiriyor ve böylece sürekli şeytana, nefise, ne şeytan nefis, şeytan nefis vura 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 onların istek ve arzularına hayır demekle böylece makamı ne yapıyor? Yükseliyor ve yüceliyor. İşte o zaman da alâ-i illiyin dediğimiz yücelerin en yücesine, yükseklerin en yüksekine çıkıyor muyuz? Allah'ın izniyle çıkıyoruz. Evet. Onun için e, şeytanın varlığı da buna e, bundan dolayı, e, nefsin içimizde yer alması da bundan dolayı. Burayı bir bilelim. Sonra e, Cenab-ı Hak hadsiz nimetlerle e, terbiye etmiş insanı ama o kadar verdiği nimetlerin karşısında e, insan o nefis itibariyle e, Cenab-ı Hak tarafından bunca nimetlerle terbiye olunduğunu da aklına getirmek istemiyor. Yani istediği gibi yaşamak istiyor. Yani kimse kendisine dokunmasın. Yani sanki böyle sağda solda buldu bu vücudu, bir fabrikaya e, sipariş verdi, oradan aldı veya çöpe atılmış oradan kaptı getirdi e, veya birisi kaybetmiş yolda oradan buldu getirdi gibi böyle istediği gibi kullanmak istiyor. Halbuki baştan sona kadar bizi yokluktan varlığa çıkartan, varlık dairelerinin içerisinde insanlık gibi en güzel nimeti bize bahşeden Allah'tır. İşte nefis bunu düşünmek istemiyor.
Özellikle de, özellikle de sevgili dostlar, dünyada eğer bir kişi serbe, servet sahibi olsa, güç sahibi olsa, o zaman gaflet de buna yardım ediyorsa, bütün bütün yani o nimetleri hakkı olmadığı halde gasp edercesine, hırsızcasına o nimeti ilahiyeyi, ilahi nimetleri yer. Yer ve hiç düşünmez. Hiç düşünmez. Bunlar bana Allah tarafından verildi. Öyleyse benim de onun karşısında secde-i şükrana gitmem lazım. Benden ne emrettiyse onları yerine getirmem lazım demesi icap etmez mi? Evet. Ayrıca şu da var. Bakın bir ayette Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Estaizu billah. İnnallâhe iştera minel müminine enfusehum ve emvâlehum bi enne lehumul cenne. Yani Allah insandan, bizlerden nefis ve mallarını, nefis ve mallarını cennet mukabilinde, karşılığında satın almak istiyor. Satmaz mıyız? Niye satmayalım? Yani e, böyle ucuz mu alıyor? Yani cennet gibi bir nimet niye ucuz olsun ki? Evet, cennet gibi bir nimet asla ucuz değildir. En son girecek olan için denilir ki şu yer küre kadar bir yer verilecek kendisine. Hem de öyle geçici de değil, baki. Ölüm var mı? Hayır, ölüm de yok. Ayrılık var mı orada? Hayır, ayrılık da yok. Ne istiyorsunuz? Ve insanın zevkine göre Cenab-ı Hak bu dünyada yapmış olduğu o ubudiyetler karşısında lütfuyla bunu bahşediyor. Ne kadar güzel. Ama nefis bunları düşünmek istemiyor. Hele bir de zenginse, hele bir de gaflet ona yardım etmişse, hele bir de güç ve irade sahibi ise, irade derken herkeste irade var da, yani şey açısından diyorum. Yani e, varsayalım ki siyasi gücü yakalamış, iktidar e, erkini yakalamış, şunu olmuş, bunu olmuş ve netice itibariyle eğer gaflet ona yardımcı oluyorsa, bütün bunların Allah tarafından verildiğini ve kendisinin onun karşısında herhangi bir tarz içerisinde e, yani e, onu bilmesi, tanıması, sevmesi, ondan korkması ve netice itibariyle hayatını ona göre nakşetmesi ve e, organize etmesi gerekir. Değil mi?
Evet sevgili dostlar, işte bakınız e, özelliğimiz bu. Özetle içimizde nefis denilen ve her kötülüğü isteyen bir şey var. Allah'ın nimetlerini tanımak istemiyor. Kendi başıboş bir vaziyette gezmek istiyor ve özellikle zengin ve iktidar sahibi, güç sahibi ise bu sefer de gaflet de ona yardım etmişse uzaklaşmak istiyor. Fakat Allah-u Azimüşşan'ın bizim için orucu farz kıldığı bu Ramazan-ı Şerif'te en zenginden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki kendisi malik değil, memluktur. Yani Allah'ın mülküdür. Hem Allah'ın mülküyüz hem de Allah'ın mülkünde kalıyoruz. Onu da bilelim. Evet, hür değil, abdiz. Yani özgür değiliz. Yani e, şimdi şöyle e, bir ifade vardı da çok hoşuma gidiyordu. E, insan ipi boğazına böyle dolanmış ve otlaması için başıboş bırakılan bir hayvan gibi değildir. Evet, başıboş bırakılan bir hayvan gibi değildir. Onun tüm yapmış olduğu fiil, hareket, tavır, davranış, eylem, her neyse ağzından çıkan söz, her şeyiyle ne yapılıyor? Muhasebe için kaydı kuyut altına alınıyor. Kaydediliyor. Yani zannetmeyelim ki bütün bunlar böyle kendiliğinden olan şeyler. Hayır. Anamızdan doğduğumuz gün başlıyor. Ta ölünceye, kefeni giyip o e, şeyin sala gelinceye kadar, kabre girinceye kadar her şeyimiz kaydı kuyut altına alınıyor. Önemliyiz çünkü. Eşrefi mahlukatız çünkü. Gelişimiz de kayıt altında, yaşayışımız da kayıt altında, gidişimiz de kayıt altında. Evet, biz tekrar ediyoruz, malik değiliz, memlukuz. Hür değiliz, abdiz. Yani kuluz, Allah'ın kuluyuz. Emrolunmazsa, bize emredilmezse en adi ve en rahat şeyi de yapamayız. En, yani normal bir su. Bismillahirrahmanirrahim. Bu suya elimiz, eğer Cenab-ı Hak izin vermezse elimiz bu suya bile uzanamaz. Bu suyu içemeyiz. Yani çoklarını görmüşsünüzdür işte, ağzına su tutuyorlar. Niye? İçemiyor. Cenab-ı Hak izin verirse olacak.
Yani e, tabii ki nimetler elimizden gittiği zaman e, kıymetini anlıyoruz sevgili dostlar. Ya Allah, yani e, düşünün ki işte kalp krizi geçirmiş, e, beyne pıhtı atmış, almışlar götürmüşler hastaneye yatırmışlar. Artık bütün vücut böyle felç gibi. Şimdi orada şey başlıyor, e, tedaviler başlıyor. E, düşünün böyle bir parmağının şöyle hafif kaldırılması bile bunda hayat emaresidir. İnsanları nasıl sevindiriyor ama. Bizleri nasıl sevindiriyor bir dostumuzun böyle elinin böyle şey oynaması. Bir hayat emaresidir. Bir hayat ışığıdır. Sağlığa doğru bir gidiştir. Ne kadar güzel. Ama bunları sıhhatli zamanda düşünmek lazım. Teşekkür etmek lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir e, hadisinde şöyle buyuruyor. Ni'metâni mağdûbun fîhime kesîrun minen nâsi es-sıhhatu vel ferâh. İki nimet vardır ki insanlar onun kıymetini bilmezler. Bunlardan birisi boş vakit, birisi de sıhhattir. Evet. Yani e, zaman ve sağlık çok önemli. Bak e, namaz kılmamız sağlığımıza bağlı. Vesaire. Yani bunları siz benden daha iyi biliyorsunuz. Evet, Aykut Bey kardeş, Batman'a selamlar. Şimdi e, gelelim. E, emrolunmazsa dedik, en e, böyle normal ve en rahat şeyi de insan yapamaz. Elini suya uzatamaz diye onun mevhum olan, yani gerçekte olmadığı halde var kabul edilen o rububiyeti, yani e, sanki e, bu vücudun egemenliği ona aitmiş gibi e, bakıyor ya, işte o rububiyeti kırılır. Asıl rububiyet kime aittir? Allah'a aittir. Ama nefis kendisini e, belirli bir noktada Rab telakki ediyor. Allah göstermesin. Yani benim bir e, şeyim var. Bu arada reklam gireyim mi? Benim Tanrılaştırmanın Tarihi de bir kitabım var. Aklın Büyük Yanılgısı Tanrılaştırma. Yani o kitapta e, bu meseleyi e, gerçekten e, iyi irdelediğimi düşünüyorum. Bakarsınız, e, bir yerlerde görürseniz okursunuz inşallah. Evet, e, ubudiyeti şimdi e, Ramazan vasıtasıyla artık e, demek ki e, kendisinin ne olduğunu anlıyor. Malik olmadığını, memlük olduğunu, hür olmadığını, kul olduğunu ve en normal bir işi bile yapamaz hale geldiğini, yapamayacağını, Cenab-ı Hak yardım etmezse, evet, suya bile elini uzatamayacağını, Böylece e, bunları yapamıyorsa o zaman boynunu bükecek, bükecek, ubudiyetini, kulluğunu takınacak ve hakiki vazifesi olan şükre yönelecek. Yani bütün olay bakın bundan ibaret. Şükür, şükür, şükür. Evet, madem ki öyledir, bizim yirmi dakikayı geçmemek gibi bir adetimiz vardı. Şu anda on sekiz dakikamız olmuş ve dolayısıyla bunu burada kesip kısmet olursa tekrar bir diğer hususla ilgili olmak üzere tekrar başlatacağım. Kısmet olursa diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı e, efendim Ramazanlar diliyorum. Cenab-ı Hak hakkıyla istifade etmeyi nasip etsin diyorum.